Herkese merhaba. Bugün sizlere nefis ve çok kolay fırında limonlu otlu somon yapmayı göstereceğim. Bu tarif hızlı bir hafta içi yemeği veya şık bir hafta sonu yemeği için mükemmel. Hadi başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi toplayalım. İhtiyacınız olanlar: 4 somon fileto, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş ezilmiş sarımsak, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı kuru kekik, 1 çay kaşığı kuru biberiye, 1 limonun suyu ve kabuğunun rendesi, tuz ve taze çekilmiş karabiber, servis için limon dilimleri ve süslemek için biraz doğranmış taze maydanoz. Haydi işe koyulalım. Fırınınızı 200 derece veya 400 dereceye önceden ısıtın. Somon filetolarınızı fırın tepsisine yerleştirin. Yağlı kağıt kullanmak balığın yapışmasını önlemeye yardımcı olabilir. Şimdi küçük bir kasede 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş ezilmiş sarımsak, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı kuru kekik, 1 çay kaşığı kuru biberiye ve limonun suyu ve kabuğunun rendesini karıştırın. Her şey iyice karışana kadar güzelce karıştırın. Sonra bu lezzetli karışımı her somon filetosunun üzerine fırça yardımıyla sürün. Eşit şekilde kapladığınızdan emin olun. Tat vermek için bir tutam tuz ve biraz taze çekilmiş karabiber serpin. Fırın tepsisini önceden ısıtılmış fırına koyun ve yaklaşık 15-20 dakika pişirin. Somonun tamamen pişmesini ancak ortasının hala hafif pembe kalmasını istiyoruz. Bu, balığın sulu ve yumuşak kalmasını sağlar. Somon piştikten sonra fırından çıkarın ve üzerine biraz doğranmış taze maydanoz serpin. Ekstra bir narenciye ferahlığı için yanında limon dilimleriyle servis edin. İşte karşınızda. Nefis fırında limonlu otlu somonunuz servise hazır. Bu yemek yeşil salata veya fırında sebzelerle harika gider. Deneyin ve aşağıdaki yorumlarda nasıl olduğunu bana bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir tarifi kaçırmazsınız. Afiyet olsun.